Merhaba arkadaşlar. Tinkercad sitesinin tanıtımı ile ilgili ilk dersimize hoş geldiniz. Tinkercad'de bugün e, neler yapabileceğimizi şöyle bir göz gezdirelim. Tinkercad sitesinde daha çok e, üç boyutlu nesne modelleme e, dersleri göreceğiz. Ama bunun haricinde Tinkercad'de sadece üç boyutlu nesne modellemenin haricinde e, elektronik ya da işte Arduino gibi mikro denetleyiciniz yoksa ve buna bir buna karşı ilginiz varsa bununla ilgili simülasyonların yapılabileceği şurada gördüğünüz gibi alanlar mevcut, kategoriler mevcut. Bunları da ilerleyen zamanlarda göstereceğiz. Şimdi sitemize nasıl üye olunur ya da sitemizin içeriğini önce onlara bakalım. E, galeri var. Burada yapılmış örnekler var. Bunları inceleyebilirsiniz. Blog sayfasında e, İngilizce gelecektir. İngilizcesi yeterli olmayanlar için sağ tıklayıp burada Türkçe diline çevir derseniz Türkçe olarak görebilirsiniz blog sayfasında. Burada da yine yeni gelen özellikleri, e, ipuçlarını, püf noktalarını, yine öğretmenlerin, öğrencilerin, velilerin paylaştıklarını görebilirsiniz. Bunu kapatalım. Öğren kısmında da kendi kendimize öğrenebileceğimiz burada e, Tinkercad'i asıl üç boyutlu nesne modellemesinin nasıl yapıldığını anlatan videolar e, mevcut. Bunlara da göz gezdirebiliriz. Şimdi gelelim biz kendimize nasıl bir hesap açmamız lazım? Eğer öğrenciysek nasıl hesap açmalıyız? Öğretmensek nasıl hesap açmalıyız? E, bu konuyu inceleyelim. Hemen katıl butonuna tıkladıktan sonra herkes burada e, öğrenci ya da öğretmen sınırlaması olmaksızın herkes kişisel bir hesap oluşturabilir buradan. Hesap oluşturma işini artık herkes bildiği için fazla uzatmadan anlatacağım. Asıl önemli kısım, eğer öğretmenseniz buradan eğitimciler buradan başlasın kısmından kendimize bir eğitimci hesabı açmamız gerekiyor. Eğitimci hesabının şu avantajı var. Öğrencilerine de kendi kullanıcı adlarını eğitimci hesabı içerisinden verdiği ve böylelikle öğrencilerinin takip et, takibi açısından kolaylık sağlayan bir hesap türüdür eğitimci hesabı. Öğrenciler de öğretmenlerinin vermiş olduğu bu eğitimci hesabının içinden vermiş olduğu sınıf kodu ve kullanıcı adıyla birlikte öğrenciler bir sınıfa katılın bu yeşil butondan devam ederek öğretmenlerinin sınıfına girebilir ve böylelikle öğretmenleri onların yaptıklarını her dakika takip edebilir duruma gelmektedir. Bunların örneklerini şimdi göstereceğim.
Normal kişisel bir hesap da açabiliriz. Ee, ama eğer öğretmenleriniz sizden e, kendi kullanıcı adı ve e, oturumuyla açtığı eğitimci hesabının içerisinden oluşturduğu sınıfınıza katılmanızı istiyorsa e, direkt buradan da yapılabilir. Kişisel hesap açıp öğretmeniniz size bir sınıf kodu verirse oraya da katılabilirsiniz. Yani her iki türde de e, Tinkercad'i açabilirsiniz ve öğretmenleriniz sizi takip edebilir. Eğitimciler için şuradan anlatmaya çalışayım. Eğitimciler buradan başlasın dediğimizde eğitimci hesabı oluşturmaya başladı, devam ediyoruz ve eğitimci olduğumuzu kabul ediyoruz. Buradan normal e-postamıza ya da Google hesabımızda ya da diğer oturum açma seçenekleriyle öğretmenler oturumlarını açıyor. Ben şimdi açmayacağım, zaten var benim bir hesabım. Buradan bunun üzerinden göstereceğim. Şimdi kendi hesabıma gireyim. Giriş yap diyorsunuz. Biraz önce yeşillik kısmını söylemiştim öğrencilerin için. Öğretmenler eğer kendi bir eğitimci hesabı açtıysa buradan sınıf kodu ve kullanıcı adlarıyla öğrenciler buradan katılabiliyor. Ama yok, benim kendi hesabım var, kişisel hesabım var ya da öğrenciler kendileri de oluşturdukları e-posta hesabıyla ya da Google oturum, e, Google ile oturum açtılarsa buradan da devam edebilirler. Ben Google'da oturum açtım. Daha önceden eğitim eğitimci hesabımı açmıştım. O yüzden oturumumu açıyorum. Evet, sizi böyle bir ekran karşılayacak. Tabii burada benim bir sürü çalışmam var. Bu çalışmaların haricinde siz de burada bunları görmeyeceksiniz ilk açtığınızda. Sadece yeni tasarım oluştur butonunu göreceksiniz. Onun haricinde başka bir şey görmeyeceksiniz. Ee, girişte de söylediğim gibi Tinkercad'de sadece üç boyutlu nesne tasarımı yapmıyoruz böyle. Onun haricinde işte bakın kod blokları var, e, sirkuslar var, derslerimiz var. Biz kendi derslerimizi oluşturabiliriz öğretmenler. Bu derslere öğrencileri alabiliriz. Şimdi bir eğitimci hesabı açtığımızda e, diğer hesaplardan farklı olarak şurada sınıflar bölümü açılacaktır. Sınıflar menüsünün altında siz buraya, şu an ben mesela sınıflarımı oluşturmuşum ve öğrencilerim içine katmışım. Bakın gördüğünüz gibi burada isimli öğrencilerimiz var. İçini açmayacağım şimdi. Yeni ders oluştur deyip sınıfınızın adını yazıyorsunuz. Örnek veriyorum sekiz, sekiz T sınıfı olsun. Sınıf düzeyimizde sekizinci sınıflar için zaten şuradan belli. Uygun konuyu seçiyoruz. Tabii ki tasarım sınıfı oluştur dedik. Bakın sekiz T sınıfı oluştu. sekiz T sınıfına öğrencileri açıyoruz içini ve birer öğrenci ekliyoruz. Öğrencilerimizi eklemeye başlayalım. Örneğin öğrencimizin adı Ali Akça olsun. Bu tarafa yanlışlıkla elim e, enter'e bastı. Sınıfa geri döneyim. Şu e, şurada oluşturduğu e, oturum açma kullanıcı adını otomatik veriyor. Bunu istersek değiştirebiliriz. Ben bunu bir silip tekrar oluşturayım.
Öğrenci ekle dedik. Öğrencimizin ismi Ali Akça. Bakın buraya otomatik bir kullanıcı adı ya da takma adı ekliyor. Bunu silebiliriz. Kendimiz sadece Ali yazabiliriz. Veya işte en azından üç, üç karakterli bir şey yazmamız lazım. Ya da işte Akça yazabilirim. Örnek veriyorum. Ben buraya bilerek Ali yazıyorum. Burada bazı bazen şöyle bir sorun oluşabiliyor. Bunu da bu konu hakkında da bilginiz olsun. İ harfinin üstüne çift nokta atabiliyor. Çift nokta attığı zaman e, bir kere silmeniz gerekiyor. Sildiğinizde bir o üstündeki iki noktanın birini siliyor. Şimdi yapmadı ama bunu giriş yaparken yapabilir. Şimdi ben öğrencimin ismini yazdım. Takma ad olarak da Ali'yi yazdım ve değişiklikleri kaydet dedim. Sınıfa döndüm. Şimdi Ali Akça isimli Ali, e, öğrencim Ali kullanıcı adıyla biraz önce bahsetmiş olduğum girişte yeşil hani butonu tıklayıp da devam ettiği, devam ettirdiğimiz bölüm vardı. Şimdi onu yapacağız. Sınıf kodunu, şurada da sınıf kodumuz var sekiz T'nin. Şöyle tekrar diyecek, tekrar anlatacak olursak, öğrencimize bir kullanıcı adı oluşturduktan sonra sınıfımızı oluşturup sınıf kodunu öğrencimize veriyoruz. Bu sınıf kodunu öğrencimize veriyoruz. Bağlantıyı, kodu kopyalayabilirsiniz ya da bağlantıyı direkt verebilirsiniz. Ben kodu kopyaladım. En uzun e, kısımdan anlatıyorum. Bu kodu öğrencimize veriyoruz. Sınıfa dönüyoruz. Kullanıcı olarak da Ali olduğunu görüyoruz. Şimdi ben kendi oturumumdan çıkış yapıyorum. Ali'nin oturumuna gireceğiz. Bu arada Autodesk uygulaması bu e, Tinkercad'i gerçekten çok güzel tasarlamış. İlkokul ve ortaokul öğrencileri için e, onların seviyelerine göre anlatmış ve gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi giriş yap diyorum. Biraz önce söylemiştim, yeşilden devam ediyoruz. Öğrenciler sınıfa katılabiliyor. Öğrenciler buradan katılıyor. Sınıf kodumuzu şöyle yazıyoruz. Biraz önce aldığımız sınıf kodumuzu. Sınıfımıza git dediğimizde bakın sekiz T sınıfını çocuk buluyor. Bulduktan sonra takma adla katılımdan devam ediyoruz. Yeşili takip ediyor öğrencimiz. İsmimizi yazıyoruz buraya, Ali. İşte tam burada İ harfinde bazen iki noktasını iki tane üst üste atabiliyor. O böyle bir durumda bir kere i'yi silmeyi deneyin. O zaman e, zaten düzeltecektir. Ali dedikten sonra benim diyoruz ve bakın Ali Akça'nın oturumunu açmış oluyoruz. İlk defa oturum açtığınızda size böyle bir sayfa karşılayacaktır. Bundan sonra üç D tasarımlarımızı yapabileceğimiz sayfamız gel gelecektir, gelmiş olur. Ee, yeni tasarım oluştur diyerek de ilk tasarımımızı oluşturmaya başlayabiliriz. İşte böyle bir çalışma düzlemiyle başlayacağız. Bundan sonraki derslerimizde e, Tinkercad'in içerisindeki bu çalışma düzlemini, içindeki menüleri, şuradaki menüleri, şekilleri, temel şekiller içinde kullanılan, e, hazır bulunan şekillerin nasıl kullanıldığını, e, bunlarla ilgili bilgiler vereceğim ikinci dersimizde. Bir, de, bir sonraki derste bir örnek yapmaya başlayacağız. Daha sonra örneğimizi yükselteceğiz ve e, basitten karmaşığa doğru ilerlemeye devam edeceğiz. Bu şekilde anlattıktan sonra e, dersimizi sonlandırıyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere gençler.